ideolojilerin insanların nefislerindeki bencillik, dünya hırsı, sorumsuzluk, başkaldırı, isyankarlık gibi zaafları körüklemesiyle toplumların bozulma süreci başlamıştır. Kuran ahlakını yaşamaktan taviz veren Müslüman toplumlarda bu bozulmadan paylarını almışlardır. Bu sapkın akımların yoğun telkin ve propagandaları sonucunda Müslüman dünyasında süregelen düzen ve dayanışma yerini kargaşa ve bölünmeye bırakmıştır. Bunun sonucunda ise Kuran ahlakının gereği olan Müslümanların birlik ve beraberliği önemli ölçüde zarar görmüştür.
20. yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı. Bu, İslam dünyasının 20. yüzyıldaki konumunu belirleyen çok önemli bir etkendi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıntıları arasından onlarca farklı devlet ve halk çıktı. Osmanlı'nın yıkılması, başta Orta Doğu ve Arap Yarımadası'nın bazı bölgeleri olmak üzere, İslam coğrafyasında tarihi değişikliklerin yaşanmasına neden oldu. Bölgeye yabancı olan güçler tarafından ulus devletler kuruldu. Köklü bir medeniyetin kurucusu olan İslam dünyasında içe kapanma süreci başladı. Kuzey Afrika'da, Güney Asya'da birçok Müslüman sömürgeci güçler tarafından ezildi. Bu ülkelerin büyük çoğunluğu ancak 20. yüzyılın ikinci yarısında bağımsızlıklarını kazanabildiler. Bağımsızlıklarını kazanma süreçleri de pek çok ülkede oldukça kanlı oldu. Milyonlarca masum insan hayatını kaybetti, pek çoğu da kendilerine uygulanan işkence ve zulümler nedeniyle sakat kaldı. Bu bölgelerde sömürgeci güçlerin çekilmesinin ardından da huzur ve güvenlik tam anlamıyla sağlanamadı.
Bir yandan da dış güçler, İslam dünyasına yabancı olan ırkçılık, faşizm, sosyalizm veya komünizm gibi ideolojileri Müslüman toplumlara empoze etmeye başladılar. Müslümanlar arasından kendi saflarına çektikleri bazı iki yüzlü kimseleri de Müslümanları kışkırtmak, yanlış yönlendirmek amacıyla kullandılar. Ve tüm bu olayların etkisiyle 20. yüzyıl İslam dünyasının çoğunluğu için çatışmalarla, kavgalarla, yokluk ve yoksullukla geçen bir yüzyıl oldu.
Günümüzde İslam dünyasında hala bir birlik sağlanabilmiş değildir. İslam dünyasının tüm Müslümanların ortak sesi olacak, yalnızca belirli bölgelerin ya da milletlerin değil, tüm Müslümanların sorunları ve ihtiyaçları ile ilgilenip bunlara çözüm üretecek, görüş farklılıklarını hoşgörü ve anlayışla karşılayacak bir birliğe ihtiyacı vardır. Yani İslam Birliği'ne. Kuran ahlakının tüm dünyaya hakim olması, Kur'an-ı Kerim'de haber verilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bildirdiği, İslam alimlerinin de eserlerinde yer verdiği büyük bir müjdedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Hazreti Mehdi'yi vesile kılarak İslam ahlakını tüm dünyaya hakim edeceğini haber vermiştir. Hazreti Mehdi'nin Allah'ın izniyle ahir zamanda ortaya çıkacağı ve İslam ahlakını yeryüzüne hakim kılacağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinde şöyle bildirilmiştir.
Kıyametin kopması için sadece bir günden başka vakit kalmamış da olsa, Allah benim ehli beytimden bir zatı gönderecek, yeryüzü zulümle dolduğu gibi o yeryüzünü adaletle dolduracaktır.
İslam ahlakının hakimiyetinin en önemli aşamalarından biri İttihat-ı İslam'ın yani İslam dünyasının birliğinin sağlanmasıdır. Hadislerde haber verildiği üzere Hazreti Mehdi'nin zuhuruyla birlikte İslam dünyasındaki dağınıklık son bulacaktır. Hazreti Mehdi'nin önderliğinde Müslümanlar Kuran ahlakında ittifak edeceklerdir.
Ahir zaman ve Kuran ahlakının dünya hakimiyeti konularına kitaplarında yer veren büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi de İslam Birliği konusu üzerinde önemle durmuştur. Bediüzzaman Said Nursi'nin konuyla ilgili bazı sözleri şöyledir. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır. İnşallah İslam aleminin de büyük bir bayramına yetişirsiniz. İslam cumhuriyetlerinin birleşmesinin kutsal kanunlarının kaynağı olan Kur'an-ı Hakîm'in geleceğe tam hakim olup insanlığa tam bir bayramı getireceğine çok işaretler var.
Bediüzzaman'ın da ifade ettiği gibi İslam birliğinin gerçekleşeceğine ve Kuran ahlakının yeryüzüne hakim olacağına dair pek çok alamet ve işaret bulunmaktadır. Bu alametler hadis-i şeriflerde detaylı olarak bildirilmiştir. Tüm bu alametlerin üzerinde tecelli ettiği ve İslam ahlakının dünyaya hakim olmasına vesile olacak mübarek kişi ise Hazreti Mehdi'dir. Bediüzzaman da eserlerinde Hazreti Mehdi'nin İslam Birliği'nin kurulmasına vesile olacağını ifade ederek İslam Birliği'nin sağlanmasını Hazreti Mehdi'nin üç büyük görevinden biri olarak belirtmiştir.
O zatın üçüncü vazifesi, Hilafet-i İslamiye'yi İttihad-ı İslam'a bina ederek İsevi ruhanileriyle ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir.
Bediüzzaman'ın belirttiği gibi Hazreti Mehdi önce İslam Birliği'ni tesis edecektir. Sonra İslam Birliği'nin kuvvet ve desteğini alarak Kuran ahlakını ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini tüm dünyaya hakim kılacaktır. Bu kutlu görevini yerine getirirken Allah'ın izniyle büyük bir güç, kuvvet ve iktidara da sahip olacaktır. Bediüzzaman Said Nursi bir başka sözünde de bu gerçeği şöyle ifade etmektedir.
Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var ve siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, mücadele aleminde çok dairelerde icraatları olduğu gibi. Görüldüğü gibi Bediüzzaman Said Nursi, Hazreti Mehdi'nin siyaset, saltanat ve diyanet gibi çok büyük alanlarda görev yapacağını söylemektedir. Hadislerde bulunan bilgilere ve Bediüzzaman'ın açıklamalarına göre Hazreti Mehdi bu büyük alanlarda görev yapacak, İslam birliğini kuracak, materyalizm ve ateizmi fikren yenilgiye uğratacak, manevi değerleri güçlendirecek ve İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olmasına vesile olacak mübarek bir şahıstır.
Hazreti Mehdi'nin mübarek şahsı Allah'ın izniyle zuhur ettiği zaman hadislerde de belirtildiği gibi Mehdiliğini iddia etmeyecek ya da bunun propagandasını yapmayacaktır. Hazreti Mehdi'nin büyük icraatleri bu kutlu şahsın ortaya çıktığının en büyük ispatı ve delili olacaktır. Hazreti Mehdi'nin asıl alameti Bediüzzaman'ın da ifade ettiği gibi İslam birliğini sağlaması ve Kuran ahlakını dünyaya hakim kılmasıdır. Bu alamet olmadan bunun dışındaki diğer alametleri aramanın bir anlamı yoktur. Diğer alametler ancak bu büyük alamet gerçekleştiği takdirde anlam kazanır.
20. yüzyılda yaşanan savaşlarda yaklaşık 180 milyon insan hayatını kaybetti. İnsanlık tarihinde ilk kez bir yüzyıl içinde bu kadar çok sayıda insan savaşlar nedeniyle hayatını kaybetmiş oldu. Yine 20. yüzyılda her biri en az 6.000 kişinin ölümüne neden olan 165 savaş ve çatışma meydana geldi. Geçtiğimiz yüzyılda savaş ve çatışma görmemiş, terör olaylarını yaşamamış tek bir ülke bile yok gibidir. Ayrıca 20. yüzyılda özellikle nükleer ve kimyasal silahların kullanılmasıyla çok daha dehşet verici katliamlar yaşanmış, sadece o savaşı gören nesiller değil, bir veya birkaç nesil sonrası da büyük zararlar görmüştür. Bunların başında 1945 yılında Hiroşima ve Nagasaki kentlerine atılan atom bombası gelmektedir. Hadislerde yer alan bilgiler de tüm bu yaşananlarla mutabıktır. Hadislerde ahir zamanda çok kan döküleceği,